Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. YG'nin yeni kız grubu olan Baby Monster'ın bir hafta önce çıkarmış olduğu yeni şarkının klibinin ve bazı ritimlerinin Blackpink'e benzetildiğini önceki videomda paylaşmıştım. Baby Monster'ın çıkan yeni şarkısını Blackpink seslendirseydi nasıl olurdu? Bir fan şarkıyı ses programı ile Blackpink'e söyletmiş ve bu video sosyal medyada izlenme rekoru kırıp yorumlarda herkes Blackpink'in sesini daha çok beğendiğini, şarkının kalitesini arttırdıklarını söylediler. Ses telifli olduğu için sesi kıstım. Sesli haline yorumlardaki sabit linkten ulaşabilirsiniz. Sesli halini dinlediyseniz gerçekten şarkının Blackpink'e çok yakıştığını anlayacaksınızdır. Ama şarkı Baby Monster'ın olduğu için tabii ki de o grup üyelerinin de sesine çok yakışmış. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.